Fethiye Belediyesi huzurevinde eşiyle birlikte yaşayan 78 yaşındaki Ali Süleymaniyelioğlu hobi olarak bahçede farklı bitkiler yetiştirmeye başladı. Aynı huzurevinde çalışan Kılıçarslan Kaval, Süleymaniyelioğlu'nun ilgisinden dolayı Çin'de yaşayan arkadaşından Çin salatalığı tohumu getirtti. Süleymaniyelioğlu huzurevi bahçesine ektiği salatalık tohumlarını Kaval'ın da yardımıyla yetiştirdi.
Aramıştı gazeteci, ben 12 dedim, daha olsun erken geldi ya.
Hızla büyüyen Çin salatalığı 60 santimetre uzunluğunda 20 kilo ağırlığına ulaştı.
Yukarıda yukarıda.
Aynı zamanda huzurevi sakinleriyle oluşturdukları koronun da şefliğini yapan Ali Süleymaniyelioğlu salatalığının karşısında arkadaşlarıyla mini konser verdi.
Açık kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun, anmasınlar adımı. Candan alan dudaklar sana benim gözüm, bakan gözler kör olsun.
Farklı etkinliklerle günlerini geçirdiğini belirten Süleymaniyelioğlu, imkan bulduğu takdirde farklı meyve ve sebzeler de yetiştirmek istediğini söyledi. Huzurevi çalışanlarından Kılıçarslan Kaval, amacımız farkındalık oluşturmak dedi.
Evet Ali Bey, burada günleriniz nasıl geçiyor ve görüyoruz çok büyük bir salatalık yetiştirmişsiniz.
Burada günlerimiz çok iyi, çok güzel etkinliğimiz oluyor. Burada huzur evinde kaldığımız arkadaşların beraberinde etkinlik yapıyoruz. Ondan sonra güzel geçiyor. Bu gördüğün bahçeyle ben uğraşıyorum.
Evet.
Ondan sonra
Burada rengarenk çiçekler, farklı bitkiler ve farklı meyveler görüyoruz.
bunları, evet,
Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
bunları ben Huzur evine gelirken bir kısmını evden getirmiştim. Bir kısmını da burada büyüttüm ve büyüttük. Sağın solun yardımıyla imkan dahilinde bu duruma getirdik ve ufaktan da yetiştiriyorum. Fide yapıyorum. Şu gördükleriniz fide benim buralarda. Böyle devam ediyoruz. Bir ara Kılıç Bey bir şey getirdi. Tohum getirdik.
Salatalık tohumu.
Salatalık tohumu getirdi. Onu ikimiz birlikte güzel düzenledik ve ektik. Küçüklüğünden beri büyüterek huzur evimizde onu büyüttük ve bu durumda şu anda.
Bu duruma geldi.
Evet, görüyoruz ki boyu bayağı büyük. Bildiğimiz salatalıklara benzemiyor.
Çin salatalık.
Evet.
Özelliği nedir?
Çin salatası, tohumu Çin'den gelme. Ondan sonra Kılıç Bey getirmiş, almış getirmiş, bu çok iyi olacak dedi. Ben de onu kendisiyle birlikte beraber kendisine katılarak büyüttük ve bu duruma getirdik. Evet, görüyorsunuz burada. <laughs>
Evet, böyle salatalıklar üretmeye devam edecek misiniz? Daha önce de bir rekora koşmuştu bu huzurevi.
Evet, kabak.
Bundan sonraki gidişatımıza bağlı.
Evet, kabak ve salatalık yetiştireceğiz değil mi Ali amca? Bu olduğuna göre.
Bundan sonraki gidişatımıza bağlı, imkanımız dahil olursa tohum alıp devam ettirebiliriz.
Evet Kılıç Bey, siz de
Amacımız bir farkındalık oluşturmak. Daha önce zaten dev bal kabağı yetiştirmiştik. Ulusal basında yer almıştı. Yani huzurevindeki bireylerimizle bu şekilde hoş vakit geçiriyoruz. Yani burada hobilerini yapabildikleri için benim de dikkatimi çekti ve benim de ilgi alanım olduğu için daha önce dev bal kabağı yetiştirdim, ben bunu yapmak istedim. Ali amca da zaten bu konuda biraz uzman olduğunu gördüğüm için ve iyi diyalogumuz oldu. Sadece olay yetiştirmek değil, aramızdaki olan sinerji, aramızdaki olan elektrik. Teşekkür ediyorum. Amacına ulaştığını düşünüyorum. İdaremize de çok teşekkür ediyorum. Çok anlamlı, bize her konuda destek oldu. Müdür hanım. Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum yani.
son olarak bir minik bir konser verdiniz ve koro şefisiniz.
<laughs> Sen teşekkür.
Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Bunu da güzel yetiştirdiğimiz salatalık, <laughs> onun sevgisiyle, sizin de gelmeniz vasıtasıyla size ufak bir konser vermiş olduk. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.